Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte squishy'lerimi göstereceğim. Küçükten büyüğe doğru sıraladım. Yorum yapmayı unutmayın. İlkten başlıyoruz. on iki tane yaptım bu arada. Sahte sipariş verebilirsiniz. KitKat alın yiyin. Ben de yiyeyim şöyle. Rahatlayın. A S M R'i. Üstümü göstermiyorum çünkü linçlersiniz ama linçleyin, bir şey olmaz. Keşfetim açılıyor. Reklam değildir bu arada. Görüşürüz. Cat squishy. Çok tatlı oldu bu. Bu arada resmim nasıl arkadaşlar? Bu arada arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Yorumlara bırakacağım. Deniz squishy. A S M R. Sırada Superman squishy var. Rahatlayın. Oreo squishy var. İçinde dört tane Oreo var. iki tane mini, iki tane büyük. İlk yaptığım yuvarlak squishy. Sırada bubble tea var. Bunun altı açıldı ama kapatırım sonra, videodan sonra. Alın için. Ben de için. Cookies. Orman squishy var. Sırada. on iki tane squishy yaptım. Bu bayağı, bayağı iyi oldu Lace squishy. Sırada Apatı squishy var.
Sırada Star Squishy. Rahatlayın A S M R. Sırada en büyük squishy var. Basketbol squishy. İçinde iki tane poşet var bunun. Bol, bol poşetli oldu. A S M R. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarda sahte sipariş verebilirsiniz. Görüşürüz. Bir video, bir videodaki bir, bir sonraki videoda görüşürüz.